Her 27 Mayıs'ta olduğu gibi bu yılda büyük dava ve devlet adamı olan Şehit Gün Sazak Bey başta olmak üzere Ruhi Kılıçkıran ağabeyimden Fırat Yılmaz Çakıroğlu ağabeyim arasındaki bütün dava şehitlerimizi anmak ve anlamak, onların aziz hatıralarını yaşatmak adına Hatay Ülkü Ocakları olarak bu videoda gönüllerimizi birleştirmek istedim. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ülke ve millet sevgisi ve buna bağlı kahramanlıklar bütün toplumların kültürlerinde, manevi değer alanlarında büyük önem taşımaktadır. Ancak dünya üzerinde ve bilinen tarih içinde hiçbir millet nezdinde bu kavramlar bizim için olduğu kadar büyük anlam ve önem boyutuna ulaşmamıştır. Ve yine bizi en derin teessürlere boğan olaylarda bile büyük bir azamet, büyük bir gurur vesilesi olmaktadır. Bunlara bağlı olarak ülkemizin hür ve müstakil yaşaması, insanlarımızın mutlu ve huzurlu yaşaması için gerekirse bir ölür, bin diriliriz. Kıymetli dava arkadaşlarım, Gün Sazak Bey ve onun gibi bu vatan için, bu dava için toprağa düşmüş şehitlerimiz büyük mana ikliminden en büyük nasibi almış ve bununla yüzleşmiş kahramanlarımızdır. Ve nitekim şehadeti vatan ve millet için gözlerini kırpmadan canlarını feda eden kahramanlarımıza çok şey borçluyuz. Yiğitliklerini ve anılarını anlatmaya sözcüklerin yetmeyeceği ve yüreklerin dayanmayacağı ülküdaşlarımız bizim en büyük övüncümüzdür ve asla unutulmayacaklardır. Unutmak için ben ülkücüyüm diyen hiç kimsenin kalmamış olması, aklın, zihnin, haysiyet ve şerefin vicdanlardan tamamıyla silinmiş olması lazımdır. Çünkü onlar Türklüğün zafer yolunda yürüdüler. Onlar namuslu olmanın nurlu yollarında yürüdüler. Onlar Kerkük'te hoyrat, Gence'de mahnu oldular, azimle yürüdüler. Onlar Anadolu'da bozlak, Ege'de zeybek oldular, kararlılıkla yürüdüler. Şehitlerimiz yürüdü, Kaşgar umutlandı, Ötüken dirildi. Şehitlerimiz yürüdü, zalimler sindi, hainler gizlendi. Gönül oldular, sevgi ve muhabbette buluştular. Kardeşlik oldular, kucaklaşma ve kaynaşmada buluştular. Dua ve dilek oldular, Türkiye'nin başına çöreklenmiş musibetleri kovdular. Ve nitekim şu bir gerçektir ki bizim yürüyüşümüz şehitlerimizin devamıdır. Bizim yürüyüşümüz yaşanmış Türk İslam ülküsünün teminatıdır. Bizim yürüyüşümüz hasretle beklenen güzel günlerin devamıdır. Ve nitekim bizim yürüyüşümüz bir vatan görevidir. Milliyetçi Ülkücü Harekat sonu gelmeyecek bir vatan nöbetindedir. Şehitlerimiz önümüzde, ülkümüz özümüzdedir. Aziz dava arkadaşlarım, Türkiye'yi kurtarmak, Türklüğe hizmet etmek için yürüyoruz ve mutlaka başaracağız. Milli ve manevi değerleri istismar ve inkar edenlere karşı yürüyoruz ve mutlaka oyunlarını başlarına yıkacağız.
Bu duygu ve düşüncelerle yola çıkarak başta merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey ve Gün Sazak Bey olmak üzere bu vatan, bu millet, bu dava için toprağa düşmüş aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyor. Onların aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bıraktıkları kutlu miras ebediyete kadar ulaşacak, fedakarlıklar Allah'ın izniyle boşa çıkmayacak. Unutmayalım ki bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ne mutlu Türk'üm diyene.